Evet arkadaşlar, bu dersimizde de size geçen derste bahsettiğim gibi bu yapımı kolay, kullanışlı, satışı da kolay olan bir yüzük göstereceğim. Oldukça basit ama çok sevilen bir model. Evet, derste görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bugün sizinle bu yüzüğün yapımını öğreneceğiz. Kolay ama oldukça da sevilen bir yüzük. Umarım siz de seversiniz. Ve hemen başlayalım. Evet. Şimdi ben yine misinamın arka tarafını kesmiyorum. Bütün bir şekilde çıkaracağım. Tek bir yerde bağlayacağım. Şimdi ortadan başlıyoruz arkadaşlar. 6 tane kum alıyoruz. 6 taneyi alıyoruz. Bunu ortaya getirdikten sonra şöyle bir tanesinden ilk aldığımızdan dönüyorum. Ters dönüyorum şöyle. Bu şekilde tutuyorum. Ve bakın buradan bir tane kristal, bir tane kristal, bir tane kum, bir tane kristal, bir tane kum, bir tane kristal. Şu şekilde alıp çıktığım boncuktan tersinden böyle geri dönüp ve yanındaki boncuktan çıkıyorum. Şu şekilde. Buna tabii misinalara sahip çıkmamız önemli yine burada da. Şimdi buradayken bir tane kristal, bir kum, bir kristal, bir kum alıyoruz yine. Şunu ortak kullanıyoruz. Giriyorum. Şuradan, yukarıdan bir çıktığım kumdan bir ilerliyorum. Şu şekilde. Gene şimdi aynı işlemi yapacağım. Bir kristal, bir kum, bir kristal ve bir kum alıyorum. Buraya giriyorum. Şuradan buraya ve bir kum ilerliyorum. Şimdi aynı şeyi bir iki basamak içinde aynı şeyi yapacağım.
En sonuna geldiğimde arkadaşlar, en sonuna geldiğimde bakın yine şuradan ilerliyorum, buradan ilerliyorum ve yine yanındaki boncuğa giriyorum. Bu sefer bundan da yukarı çıkıyorum en sonundayken. Şu şekilde çektik. Bakıyorum burada ne eksikse onu koyacağız. Bir kum, bakın bir kum, bir kristal. Çünkü şurada ne varsa burada da olmalı. Bir kum alıyorum ve şuna ve buna tekrar girip şöyle, evet, yukarı çıkıyorum şimdi. Şuradan böyle yukarı çıkıyorum. Bu. Ve biz şimdi arkadaşlar şu kısmı yapacağız. İkinci kata geldik. Onun için de şunu yapmam için de hep kumlarda olmam gerekiyor. Bir tane kumdan ilerliyorum. Bakın. Bir tane kumdan ilerliyorum. Şimdi 3 tane kristal alıyorum. 3. Bunu şuradan çıktığım tam karşısından ve buradan gelip giriyorum buraya. Şu şekilde. İlerleyeceğim. 1, 2, şu şekilde ilerliyorum bakın. Hem kristal hem de iki kumdan geliyorum. Aynı işlemi yapacağım. 3 tane kristal. Bakın arada hiç kum falan yok. Alıyorum. Şuradan geçiyorum böyle. Şu. Bunu geçtikten sonra düzeltiyorum. Ve yine bir kristal, iki kumdan ilerliyorum. Bunların her birine aynı şeyi yapacağım. Şimdi en sonuna geldikten sonra arkadaşlar bakın buraya da geldim. En sonunda bitti. Şuraya gelmem gerekiyor. Ya buraya ya buraya. O nedenle yolundan ilerliyorum. Şöyle kasmasın diye. Gene iki kumdan da geçiyorum. Şöyle ilerledim.
Üste çıkmam gerekiyor. Son katı yapacağım. Buradan çıkıyorum buraya. Böyle. Ve şuna çıkıyorum. Şimdi buraya şu araları dolduracağım. Buraya da 2 kum alıyorum. Bir kristal. Yine siyah renk değiştirdim. Birbirine uyumlu renkler seçebilirsiniz. Evet, bunu yaptıktan sonra şuraya giriyorum. Şu. Tekrar 2 kum, bir kristal ve bütün araları aynı şekilde dolduruyorum. Şu şekilde böyle gidiyorum. Bu şimdi siyah kısım da bitti bu şekilde. Aynı bu çıktığım yerden, yani şuna yüzüğümün altını öreceğim şu şekilde. Bir tane kum ilerleyeceğim. Şuraya bir ilerleyeceğim şuna. Ve yüzüğümün altını öreceğim. Bunu biraz ben geniş ördüm arkadaşlar. Diğer yüzük yaptığımızda size yüzük altı örmeyi göstermiştim. Ama bu birazcık geniş oldu. Aynı bunu nasıl yaptıysam onu göstereceğim. Burada 2, 4, ortada da 4 var. 2, 4, 8 tane kumla buradan buraya başlıyorum. Bu biraz farklı. 8 tane kum alıyorum ve şuradan çıkıp buraya geliyorum. Şöyle. 8. Sonra buradan 6 geri gidiyorum. 6 tane geri gidiyorum. Şöyle 6 boncuk geri gidiyorum. Bir dakika. Buraya eksik almışım galiba. Evet. Eksik almışım. Bir dakika. 8 aldık. Buradan ilerliyoruz. 6 tane boncuk da geri gidiyoruz. 1 4 ve 6. Şimdi buradayken arkadaşlar bakın hep 2 tane koymuşum yanlara. 2, hep 8 alarak gideceğim. 8 alıyorum.
8 alıyorum. 4'ten geri dönüyorum şuradan. Böyle böyle şu. Çektim. 6 ilerliyorum. Buradan çıktıktan sonra 6 tane ilerliyorum. 3, şuraya da 6. Yine 8 alıyorum. 8 alıyorum. 4'ünden geri dönüyorum. Şöyle. Bakın bu ipim buradan çıkmış. 4'ünden geri dönüyorum. Bu işlemi parmağımızın kalınlığına kadar yapıyorum. Bu şekilde. Parmağımıza göre ayarlayacağız. Şimdi ben bunu 9 basamak yaptım. Şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 basamak. Yine burası duruyor öylece. Buradan yine aynı şekilde 6 ilerliyorum. 6 ilerliyorum şuraya. Geleceğim şöyle ve tam bunun karşısındaki şu kristale birleştireceğim. Bunu yaparken bakın şöyle tuttum. 2 tane alıyorum. Bu aradaki kumdan ve bu kumdan şöyle geçiyorum. Buradan tekrar şimdi 2 alıyorum. Buradan 4 taneden, bakın şu 4 taneden şöyle giriyorum. Böyle. Yine ben bunu turlayacağım. Şu şekilde. Evet, turladım geldim. Şimdi arkadaşlar bu aralardaki şu boşlukları dolduracağım. Bir tane şuradan geçiyorum. Böyle. Bir tane alıyorum. İkisinden birden şöyle geçiyorum. Bir tane alıyorum. İkisinden birden geçiyorum. Evet. Bu şekilde devam edeceğim.
Böyle bir gittim, bitirdim. Yani şunu turladım. Sonra geldim burayı da aralarını doldurdum. Şimdi biraz sıkı olması açısından yeniden bir kere daha ben buradan da geçerek arkadaşlar hepsini yeniden bir tur daha dönüyorum. Yani bunu yapın. Hem sert oluyor yüzüğün altı hem de yani kopma riski azalıyor. Şu şekilde dümdüz geçiyorum içinden. Buradan geçeceğim. Karşı tarafından da geçeceğim aynı şekilde. Evet. Geçelim bakalım. Şimdi turladık. Tekrar buraya geldik. Bu burada bırakıyorum ben bunu. Burada bırakıyorum. Şimdi içerideki misinam hatırlarsınız, onu bırakmıştık ya. Onu şimdi iğnemizi takıp iki ucu yan yana getireceğim ben. Evet. Bunu takarken yine şöyle ucunu böyle yassılaştırıyorum. Buradan daha rahat geçiyorum o zaman. Evet, şimdi buradan bunun yanına geleceğim. Böyle turlayarak hiçbir şekilde kastırmadan şuraya geldim. Bunun yanına geleceğim. Şuradan geçiyorum. Böyle geçiyorum. Buradan buraya. Ama bakın şimdi ben böyle bağlarsam eğer bunu direkt kasar. O nedenle bunu da şöyle bir turluyorum. Bakın böyle bir turluyorum. Yaptığınız işlerde işçilik çok önemli. Sonra tekrar böyle geçiyorum buraya. Evet. Bunlar yan yana geldikten sonra ikisini bir şöyle yapıyorum. İkisini bir şu ve ben bu iki ucu tutuyorum şimdi. Böyle çekip dibe yerleştiriyorum. Şu şekilde bir tane de üstüne düğüm atıyorum tekrar. Şöyle. Yani gözükmüyor. Evet, boncuğun içine girdi çünkü düğüm. Bir tane daha atabiliriz. Bundan sonra keseceğiz.
Şöyle çok az bırakıp şimdi bunu yakıyoruz. Dikkatli bir şekilde. Evet. Ve yüzüğümüz bitti. Gördüğünüz gibi hem yapımı kolay, kendisi şık bir yüzük. Bununla kolye uçları da yapabilirsiniz. Yani o sizin yaratıcılığınıza kalmış. Evet, bir dahaki derste görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yüzüğümüz bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Bunun değişik versiyonlarını kendiniz de çalışabilirsiniz. Tekniğini anladınız umarım. Evet, bundan sonraki dersimizde de eskilerde revaçta olan bir yüzüğümüz vardı. O da papatya yüzük diye geçiyordu. Onu göstereceğim size, bu yüzüğü.